Efendim hoş geldiniz. Hazreti Mevlana'mız sesleniyor bize. Bakalım neden bahsediyor acaba? Dilden bahsediyor, gönülden bahsediyor, sırdan bahsediyor. Hepsi birbiriyle alakalıdır efendim. Bakın ne diyor burada. Rahizi zebanı ma be dil pey bev test. Kesrar-ı cihan ucan deru pey ve sest. Şimdi dilimizden gönlümüze ulaşan bir yol vardı. Dil aynı zamanda gönüldür ama burada kullanılan zeban. Bu dil. Evet, bu dilden gönlümüze ulaşan bir yol var. Eğer dilimiz gönlümüzü söylemiyorsa o zaman olduğumuz gibi görünüp göründüğümüz gibi de olmuyoruz demektir. Yani bir şekilde oynuyoruz demektir. Yani bir şekilde biz burada yapay veya yanlış şeyler söylüyoruz demektir. İkisinin münkalip olması lazım. İkisinin tevhid eylemesi lazım. Evet, dilden gönüle ulaşan bir yol var. Öyle bir kozalite var ki, öyle bir rabıta var ki dilden gönüle, gönülden dile. Bu iki tarafı da birbirleriyle eşgüdüm içerisinde olması lazım. Tamam. Devam ediyor. Kesrar-ı cihan can deru peyvestest demekle canın ve cihanın sırları da o yola bağlıdır. Öyle bir yol düşünün ki burada bypass olamaz. Ve bu öyle bir yol düşünün ki, öyle bir yol düşünün ki dervişlikte bir ileri kademeye gitmek işte o yola bağlı olsun. Can ve cihan diyor. Yani Adem'in sırrının da, alemin sırrının da keşfedilmesinin yolu sizin dilinizle gönlünüz arasındaki yola bağlıdır. Evet. Sizin gönlünüze o aşk cemresi düştüğü andan itibaren aşk cemresinin düşmesi demek sırlara aşina olmanız demektir. Vakıf olmanız demektir. Ne kadar aşk o kadar nur. O nur geldiği vakitte idrak, akıl. Aklın nurlanması önemlidir. Nuru olmayan akıl şeytan için çalışır. Şimdi alemi de gördüğünüz vakit eğer o nurla, o farkındalık olmadan görürseniz o zaman sıkıntılı şeyler görmeye başlarsınız. Üçüncü nokta şu. Ha hest zeban beste goşa de est anra. Dil konuşmadığı sürece o yol açıktır diyor. Bu yola girdiniz. Dille gönül arasındaki bağı da keşfettiniz. O kablo bağlı olduğu vakitte yani intisap veya Hz. Mevlana'nın yolundan gidip onların bağlı olduğu şebekeye siz de bir şekilde prizinizi taktığınız vakit ne olur? Bir takım sırlar aşina olmaya başlar değil mi? O zaman yerinde duramazsınız. Hazreti Ali bile duramamış. Değil mi? Kuyuya bağırmış. Sus hocam.
Herkesle paylaşılmaz. Peki niye paylaşıyorsun? Bu sırları birisine vereceksin. Peki o sırları vereceğin kişi ehil değilse, bunu taşıyamayacak haldeyse halel. Heba olur. Peki bunu söylemenin nedeni senin kendinde bir şey vehmetmen ise, yani toplumun içerisinde bakın ben neleri biliyorum tarzında ortaya çıkmışsan, o zaman şak diye kapatıverirler o yolu. Ne diyor Hazreti Mevlana? Dil konuşmadığı sürece o yol açıktır diyor. Sus, sana verilmiş. Niye anlatıyorsun? Şart mı? Anlatacağım vakit biz senin dilini açarız diyor. John, geçt zebanı goşade an rah bestest diyor. Dil açılınca o yol kapanır diyor. Konuşmaya başladığın vakit o yolu kapatırız diyor Allah. Hazreti Mevlana da Allah'a tercümanlık ediyor burada. Kapatırlar efendim. Enel hak dersiniz, belki değişiniz Allah'tandır. Onun verdiği bir ilhamla etmişsinizdir ama kelle de gider. Onun için susacaksın. Bunları kendi içinde yaşayacaksın. İçini sıksa da, perişan olsan da bazı şeyleri paylaştığın zaman kellenin tamamıyla gideceğini de bileceksin. Allah istediği zaman açacaksın ağzını. Allah için açacaksın. Şimdilik hoşça kal.